Atlas Fuarcılık Şirketi adına Fevzi Atasargun geçen yıl ilkini başlatmış olduğumuz tarım fuarının ikincisini bu yıl üç altı Mart iki bin on bir tarihleri arasında Küçük Sanayi Sitesi üçüncü kapı girişinde kapalı bir alanda organize edeceğiz. Atlas Fuarcılık olarak yurt içinde ve yurt dışında uluslararası düzeyde tarım fuarları organize etmekteyiz. Amacımız Balıkesir'in önünü açmak ve ilimizde bulunan potansiyeli kullanarak uluslararası düzeyde Balıkesir'e yakışır tarım fuarını Balıkesir'e kazandırmak. Hedefimiz bu fuarı geleneksel hale getirip her yıl büyüterek organize etmek, tarım ve hayvancılığı daha iyi seviyelere gelmesi, yaygınlaştırılması ve tarımla hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimizin sektörü sektördeki gelişmeleri yakından takip etmesini sağlamak ve firmaların hedef pazarlara ulaşmasına yardımcı olmak. Bu yıl fuara Rusya ve Bulgaristan'dan da firmalar katılıyor, yurt içinden de elliye yakın il fuarımıza ziyaretçi olarak gelecek. Fuara dört yüz elli yerli ve yabancı firma katılmakta. Günümüzde tarımdaki gelişmelerin en iyi takip edildiği yerler tarım fuarları. Dünyada ve ülkemizde yapılan tarım fuarları, tarımdaki yeni gelişmeleri üreticimize sunarak üretenlerle kullananlar arasında bir köprü görevi görmekte. Fuarımız saat on ile yirmi bir arasında ziyarete açık olacak. Bütün halkımız davetlidir, dedi.
Toplam yirmi bir ülkenin burada şey var, markası var. Diğer ülkelerde şey, buradaki Türkiye distribütörleri kanalıyla fuara katılıyorlar. Ama bu Rus ve Bulgarlar bunlar direkt kendileri geliyorlar. Ve sergileyeceği makine ve ekipmanlar da ilk kez Türkiye'de burada, Balıkesir'de sergiliyorlar. Fuarımızda yurt dışı ziyaretçilerimiz de olacak. Yani özellikle e, Suriye, Ürdün ve Filistin ağırlıklı olmak üzere buradan da şeyleri getiriyor. E, büyük alımcı toptan e, alım yapan e, ithalatçı firmalar var. Onlar geliyorlar fuara.